Hazır mıyız? <laughs> Selamlar, umarım iyisinizdir. Videonun başlığında da gördüğünüz gibi Almanya'ya nasıl gidebilirsiniz? Aslında bunlardan konuşacağız. Biliyorsunuz iş bulabilirsiniz Almanya'ya gitmek için, eğitim yoluyla gidebilirsiniz veya biraz daha ilerletip aile birleşimiyle gidebilirsiniz. Almanya'ya gitmek için aslında birden fazla sebebimiz varken Almanya'ya gidebileceğiniz, nasıl gidebileceğiniz konusunda elimiz kısıtlı gibi gözükebilir. Ama ben bunlardan bugün en iyi ve hani en önemlisinden konuşacağım. Eğitim yoluyla gitmek. Almanya eğitim yoluyla e, dil eğitimi için gidebilirsiniz, lisans programları için gidebilirsiniz, yüksek lisans ve doktora programları için gidebilirsiniz. Az önce söylediğim gibi aslında bunun Almanya'ya gidebileceğiniz sebeplerden en önemlisi olarak bahsetmiştim eğitim, ama neden böyle? Çünkü e, bir kere her şeyden önce hayat, hani YouTube'da izlediğimiz videolar veya arkadaşlarımızın izle-, arkadaşlarımızdan izlediğimiz storyler, videolar gibi değil. Yani gerçekten yurt dışı herkese göre değil ve yurt dışına gittiğimizde belki sevmediğimiz şeyler görebiliriz ya da yapamadığımız şeylerle karşılaşabiliriz. Bana göre en, en önemlisi aileden uzak oluyorsunuz ve eğer duygusal bir yapıdaysanız, e, hani Avrupa bile olsa, e, yapamayabiliyorsunuz. Öncelikle eğitim yoluyla Almanya'ya gittiğinizde bir amacınız oluyor. Ya sertifikanızı almak, ya diplomanızı almak, ya işte Almanca öğrenmek ve amaç uğruna gittiğiniz için aslında programınız boyunca orada kalıyorsunuz. Gündelik hayatta insanlar nasıl yaşıyor, Almanlar nasıl, işte orada Türkler çok fazla ve neler oluyor, bunları gör-, görme şansınız oluyor. Ve hani Almanya eğitim yoluyla gittiğinizde, diyelim ki yurt dışını beğenmediniz ve Türkiye'ye geri dönmek istediğinizde en azından Almanca öğreniyorsunuz veya girdiğiniz programı tamamlıyorsunuz ve Türkiye'ye döndüğünüzde bu sizin için bir tecrübe oluyor. Bakın, birçok göçmen, sadece Türklerden bahsetmiyorum. Hani Avrupa'ya gelen birçok göçmen, işte yüzde otuz, yüzde kırk, bunu sürekli yayınlıyorlar gazetelerde ve dergilerde. Geri dönüyorlar ülkelerine. Neden? Çünkü büyük bir adaptasyon problemi yaşıyorlar. Örnek vermem gerekirse Almanya'ya gelen insanların en büyük problemi Almanca bilmemek oluyor. Hani biz e, İngilizce eğitimi daha çok aldığımız için en azından bir aşinalık oluyor. Evet, Türkler hani İngilizceyi biliyor ama konuşamıyor gibi bir sıkıntı var ama en azından aşina oluyoruz ve kolay adapte olabiliyoruz, kolay öğrenebiliyoruz. Ama Almanca böyle değil. Daha önce Almanca eğitim almadıysak, Almanca ilgimiz yoksa, e, Almanca hani öğrenmeden Almanya'ya gelmek bizi biraz daha dışarıya karşı demotive ediyor, adaptasyon sürelerini uzatıyor. E, lisans, yüksek lisans, doktora programlarına zaten Bildiğiniz gibi işte e, Almanca biliyorsanız Almanca, İngilizce biliyorsanız İngilizce eğitim veren üniversiteler var. Hani Almanca daha çok tabii takdir edersiniz ki Almanca daha ön planda. Ee, önemli olan şey işte bir önceki mezuniyetinizdeki e, ders başarılarınız. Mesela üniversite eğitimi istiyorsanız lise eğitiminiz, lise mezuniyet puanınız çok önemli. İşte yüksek lisans yapacaksanız lisans puanınız çok önemli. Başvurduğunuz bölümle işte sizin hayatınızda yaptıklarınız çok önemli gibi gibi birçok sebep var. İşte iş oraya geldikten sonra hani lisans, yüksek lisans, doktora gibi programlarda neler yapabilirsiniz? Nasıl başvurabilirsiniz? Onları da mutlaka konuşuyor oluruz. Öncelikle ben akademik eğitim programlarını e, anlatmak istedim. Çünkü e, bir kere bu programlara geldiğinizde artık sizin kişiliğiniz ve karakteriniz oturmuş oluyor. Hani belli bir yaş, yirmi iki yirmi üç yaşından itibaren e, öğrenciler geliyor Almanya'ya ve ne istediğinizi biliyorsunuz, ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Eğitim için geliyorsunuz ve yapabileceğiniz maksimum çabayı gösterip kazanımı Almanya'da yapabiliyorsunuz ve mezun olduğunuzda siz potansiyel bir iş gücü oluyorsunuz, hem de kalifiye bir iş gücü oluyorsunuz. Dolayısıyla Almanya'daki hayatınızda bulabileceğiniz işler, yapacağınız meslekler hem refah seviyesini, seviyenizi yükseltecek hem de daha rahat Almanya'da yaşamanıza sebebiyet verecek. E, tabii eğer İngilizceniz yok, Almancanız yok ve Almanca'da akademik programlara katılmak istiyorsanız o zaman da dil eğitim programları imdadınıza yetişecek. İşte iki haftadan bir yıla kadar Almanya'da dil eğitim programı alabiliyorsunuz. Yetmezse uzatabiliyorsunuz. Herhangi bir e, şeye gerek yok ve e, Almanca dil eğitimi aldınız. Yine bu süre içerisinde belki Almanya'da devam etmek istemeyebilirsiniz. E, hani öğrendiğiniz dil tabii ki sizin cebinizde kalır ve hani Almanya yurt dışı görmüş olursunuz. Ama derseniz ki ben devam etmek istiyorum Almanya'da, avantajınız üniversiteler ücretsiz. Ee, bazı özel üniversiteler Türkiye'deki gibi ücretli ama devlet üniversiteleri ücretsiz ya da çok küçük böyle e, harç sistemi var işte Türkiye'deki gibi ama hani yüz yüz elli euro, üç yüz euro falan ödüyorsunuz dönemlik ve üniversitenizde bu şekilde okuyabiliyorsunuz. Dil eğitimiyle başlayıp lisans, yüksek lisansla devam edebilirsiniz veya işte Almancanız, İngilizceniz var, lisansla gelirsiniz, yüksek lisans diye devam edebilirsiniz ya da bunlardan sadece bir tanesi için de Almanya'ya gidebilirsiniz. Dediğim gibi hani ülkeyi öğreniyorsunuz, kültürü öğreniyorsunuz, neler yapabileceğinizi kestiriyorsunuz ve Almanya adaptasyonunuz daha hızlı oluyor. Ben e, Almanya'da yaşama maceranızda size şimdiden başarılar diliyorum.